Bak al sana kılıç. Ee, adam ananı sikeyim.
Ana!
Onun <laughs>
Kaç kaç kaç. Flash geçti flash.
Oha. <laughs>
Flash geçti.
Ananı sikeyim. Atla aşağı, pus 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 pus.
Flash.
Geliyor lan, geliyor.
Bu mu lan? Kaç.
Kanka. Kanka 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 sik. Ulan flash geldi.
Aaaa! Koş koş koş.
<laughs> Orospu çocuğuna bak flash.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ananı farklı sikeyim, aşağıda farklıyı gördüm ondan. Nasıl kanka?
Abi orospu çocuğuna bakar mısın?
Flash ne Flasha diss attı, zoom'la Flash'ın birleşimi lan bu.
<laughs>
Bu ne?
Oğlum Velocity dokuz lan bu, Velocity dokuz amına.
Uçan kelebek orospu çocuğu Velox seksen sekiz bu ne?
<laughs>
Shift çekip kambur olmuş orospu çocuğu.
Amına kodumun evladı.
O filmin adı neydi? üç yüz Spartalı'dan bir tane adam var ya kambur. Aynı onun gibi tip Andoval yine.
<laughs> O şuna baksana.
Bir de öne eğildikçe depar atıyor. Hüseyin Bolt.
<laughs>
O des. Ay orospu çocuğu tarafından Hüseyin Bolt'a gelsin.
Öldü. Banlandı.
<laughs> Çarpıldı.
<laughs>
Vice dokuzda öldürüyordu, hatırlıyor musun kanka?
He, can Recenlemiyordu. Abi boş tuttu gerizekalı, ben videoyu atacağım.
Bunu amaçsız atın.